Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz, yani birkaç kişinin çok beklediği ama olsun yine de 100 abone olduğumuz için çok beklediğiniz sesli kitaplık turu videosunu atacağım. <laughs> Ay, konuşamadım. Bu arada arada Türkçem gidiyor. O sorun olmazsa yani güzel olur. Neyse. Şimdi bakın, kitaplığımı bir şöyle öngörüm yapalım. Şimdi böyle. Şu test kitaplarına aldanmayın. Çok biraz karışık burası. Bunları geçelim. Şimdi alttan başlasam üstten mi? Alttan başlamaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar bakın. Kitap hakkında tek tek yorum yapmayacağım. Bazılarını çok seviyorum. Onlar hakkında yorum yaparım. Bazılarını da sevmedim. Şimdi bu kitap. Yani bu kitap hakkında pek bir yorum yapamayacağım. Eskiden okumuştum. Pek bir şey hatırlamıyorum. Bunu da çok eskiden okudum. Yani okumadım aslında. Eskiden aldım, daha okumadım. Okuyacağımı düşünmüyorum pek. Sonra bunları geçiyorum. Ama normal güzel miydi? Güzeldi ama bir daha alır mıydım? Hayır, almazdım. Şu iki kitap, sadece şunu okudum. Bu çok güzeldi ama bu biraz sıkıcı geldi başı. Bunlar ikisi de çok güzeldi. Ama bence en iyisi buydu. Ama ikisi de çok güzeldi yani. Sonra bu da çok güzeldi. Bu da çok güzeldi. Bu arada şuraya şey oldu. Bu da çok güzeldi. Ve ben bunu yeni aldım. Bakın. Bunu yeni aldım. Bu çok güzeldi. Şey bekliyorum yani. Güzel bir şey bekliyorum o yüzden. Bu raf benim favori rafım, tamam mı? Bakın bu raf favori. Kesinlikle favori. Yani ilk başta ben şuradan başlamak istiyorum. Özellikle şu kitaptan. Şu seriyi alın okuyun, tamam mı? Hani sonunu boş verin. Sonunu okumasanız olur. <laughs> Ama bu seriyi alın okuyun. Çok güzel. Ya birazcık tuğla gibi hani. Biraz. Biraz. Biraz tuğla gibi ama güzel. Alın okuyun. Şu seriyi de kesinlikle okumanız gerek. Bakın şu iki seriyi bir de şu Gökçen'i kesinlikle okumanız gerek bence. Bir dakika. <laughs> Şu iki seriyi kesinlikle okumanız gerek. Kesinlikle. Ben bunu hala seri bitecek diye okumadım. Okumayı pek düşünmüyorum ama seri biter. Olmaz. Bunu mecbur okudum. Neyse. Sonra Gökçenler. Gökçenlerden şunu yeni aldım. Yan baskısı çok güzel. Neyse. Bunları da kesinlikle okuyun. Çok güzeldi. Favorilerim ne biliyor musunuz? Bronz, Gökçen, Beyaz Kes, Sokak Nöbetçileri. Kesinlikle favori. Sonra Bülbül Kapanı. Bülbül Kapanı'ndan yarısında falanım. Çok okumadım. Hep okuyup yarım bırakıyorum. Neden, neden bilmiyorum. Ama güzel. Bu da favori kesinlikle. Bunu da alın okuyun. Konuşmayacağım. Biraz konusu zor. Anlayamayabilirsiniz ama güzel. Yani sonradan anlıyorsunuz. Ben hala birkaç olayı anlamadım. Bu kitaplar. Bu kitapların sadece şunu okudum. Çok sıkıcı geldi. Arkadaşım dedi ki bu güzeldir. O yüzden ben bunu da okuyacağım.
Bunları okumadım. Daha yorum yok. Ama güzele benziyorlar. Şunun başı biraz sıkıcı. Şunları okudum. Bakın bunları da okuyun. Çok güzel. Hani biraz sonu şey ama olsun, okuyun. Çok güzel. Bakın bu iki kitap kaç yıldır bende, kaç aydır bende duruyor. İki, hala seriyi bitirmedim. Neden? Çünkü almaya fırsat olmuyor ama çok güzel. Yani şu hele bakın bu ne ya? Heh. Bunlar değil de şu çok güzel. Şunlar da tabii ki çok güzel. Şimdi üst tarafa gelelim. Bu arada sesim çok duyulmayacak. Uzanamıyorum. Bu kitabı ben beğenmedim. Çok sıkıcı geldi. <laughs> Devam edelim. Bunlar çok güzeldi. Alın okuyun. Bu kitap güzeldi. Yani devamını da alacağım. Ama güzeldi. Bu biraz sıkıcıydı. Bunlar kesinlikle bakın orta hani alın okuyun, size kalmış. Bunlar çok güzel. Ama en güzeli bu. Sonra bu bence, sonra bu. Siyah bir bana sıkıcı geldi. Bir şans daha verir miyim? Belki. Yazın. Sonra bakın şunlar. Bence bakın üst taraf pek sıkıcı olanlar burada biraz. Bu bence orta. Bunu daha bitirmedim. Bunu da bitirmedim. Ama bu güzel gibi. Bu da güzel gibi. Ama biraz değişik. Bu bilmiyorum, sıkıldım ya. Ben sevmedim. Herkes seviyor ama ben sevemedim. Şura. <laughs> Bunu da okumadım. Bunun güzel değil yani. Ama bu benim en, bakın Beyza Kuş'ta şu ve şu en sevdiğim. Bu ve bu. Sonra bu ilk okuduğum kitap. Benim burada, bakın burada ilk okuduğum kitap şu. Sonra ikinci okuduğum kitap bu. Sonra şu. Sonra da bu. <laughs> O kadar eski yani. Şunlar da çok güzeldi. Benim için yeri ayrı o yüzden. Bunları hala tamamlamadım. Ama güzel yani, ne bileyim, ikisini de bir günde bitirdim. Bunlar kesinlikle çok güzel. Beyza'nın en sevdiğim birinci serisi bu. İkinci bu. Sonra bakın bunlar var. Kalp Muhafızı bana çok sıkıcı geldi. Hani ikisini de bir günde okudum ama sıkıcı gibi gelmişti. Arkadaşlar şimdi video biraz kısa oldu ama ilk sesli videom olduğu için pek bir konuşacak bir şey bulamadım. Ve hani ay video çok uzamasın diye de çok böyle uzatmak istemedim. Hani güzel falan diyerek geçiştirdim biraz. Daha fazla sesli video gelir bundan sonra. Hani sonuçta bir kez paylaştım. Gerisi de gelir diye düşünüyorum. Yani daha fazla <laughs> dur, daha fazla sesli video istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Ön hatırlatma yapacağım. Şu seriyi, şu seriyi, bir de şu seriyi kesinlikle okuyun. Bunu da okuyun. Özellikle bunu okuyun, tamam mı? Bunu okuyun özellikle. Sonra bunları okuyun. Anlaşıldı mı? Tamamdır.